Bizim Hüseyin Avni Hoca çok güzel bir yazı yazmış. Ona da önümüzdeki ay dergide yayınlayayım. Okur musunuz? He? Diyor ki ey Mustafa diyor. Adem Aleyhisselam'a baba buldun ya diyor. Hangi ayetten buldun diyor. İnna halaknel insane min nutfetin emşac. Biz insanı karışık sudan yarattık. Meniden. Adem Aleyhisselam'ın meniden yaratıldığını söylüyorsun. Halbuki diyor oradaki el insan cinstir. Cins, cins demek bütün fertlerin içine almaz diyor. Cins demek insan cinsini, evet insan cinsi meniden mi yaratılmıştır? Cins olarak öyle. İstisna var mı? E, istisna var. E, ya İsa Aleyhisselam var, e, Adem Aleyhisselam var, istisna var. E şimdi her zaman cinsin içinde diyor, her ferdi olur mu diyor? Olmaz diyor. Sen bunu bilmiyor musun ey Mustafa diyor. Bilmiyorsan sana bir ayet okuyayım diyor. Kutilel insan ma ekfera. O zaman ben de derim ki diyor, geberesi insan ne büyük gavurdur. Ayet diyor. Burada da insan cinsse diyor. Mustafa da bir insansa diyor. Sura Kübra mantığı koydum netice diyor. Geberesi Mustafa ne büyük gavurdur diyebilir miyiz şimdi diyor. E diyemeyiz diyorsan diyor. Her insanın da meniden değil diyor. Hüseyin Avni Hoca bu yani. Otur oturur oradan, oturduğu yerden. Dedim hocam dedim bu yazıyı dedim senin adına dedim yalnız şey yapalım. Yani çünkü ben isimsiz yazıları sahiplenemem dedi. Dedik yok yok koy benim ismimi fark etmez dedi. Ben tamam dedim çünkü isim şart. Kim yazdı da bu yazıyı şimdi? Ben zaten adamla davalı olmuşum. Beni ne alakadar eder bu şimdi? Ama adam bunu yazdı, ben de dergide yayınlayabilirim. Ama doğru söylüyor. O zaman her insanı cins tut, içine de sen kendini de koy insansan. E, sen ne diyordun? Adem Aleyhisselam insansa menidendir. Çünkü o zaman insan değil demen lazım. E, o zaman diyor ki insan gebersin diyor. Ne büyük gavurdur diyor Kur'an'da ayet. E o zaman sen her insanı buraya koyarsan ne peygamber kaldı ne evliya kaldı. Herkes gavur oldu. Yani elhamdülillah. Allah Teala zaten rezil ediyor. İnsanları kendi sözleriyle rezil etti. E, batıl mezhepleri kendi ayaklarına, kendi düğümlerini kendi dolattırdı.